Yeni bir cumhuriyet kuruyorlar Ozan. Saltanata son veriyorlar.
Yeni bir cumhuriyet mi? Kimler kuruyormuş?
Gençler kuruyor Ozan. Emekçiler, işçiler kuruyor.
Gençler kuruyorsa son derece güzel bir cumhuriyet olmalı.
Nasıl?
Herhalde eşit, adil, özgür ve şu lanet olası saltanata son verilmiş bir cumhuriyet olacaktır.
Kadının ve erkeğin eşitliğinin lafta değil eylemde olduğu yeni bir cumhuriyet olmalı.
Adil, adil, apadil yargılamaların yapılabildiği son derece güzel bir cumhuriyet olmalı. İnsanların bazı kişilerin kindarlıklarına kurban gitmediği bir cumhuriyet olsa gerek bu.
Aydınlanmacı, bağımsızlık ve kamuculuk kavramlarına sadık bir cumhuriyet olmalı. Barış olmalı Ozan.
Ve işte şu simgenin, işte şu simgenin barışın sonuna kadar yaşanabildiği bir cumhuriyet olmalı barışın.
Barış olmalı, bu barış işareti.
Ve sizin de barışı yaşayabileceğiniz bir cumhuriyet. Yeni bir cumhuriyet.
Yeni bir cumhuriyet nasıl olmalı? Saltanatın olmadığı yeni bir cumhuriyet nasıl olmalı? Hepimizin birlikte kurduğu, emekçilerin, yaşlıların, gençlerin kurduğu yeni bir cumhuriyet nasıl olmalı? Sizin kadar güzel gülebilmeli yeni cumhuriyet. Çocuklara, küçüklere örnek olmalı. Yeni bir cumhuriyet nasıl olmalı Ozan?
Yeni bir cumhuriyet büyük ihtimalle bilimin son derece önde olduğu, insanların rahatça araştırma yapabildiği ve sorgulayabildiği, imam hatipler gibi dogmatik düşüncelerin insanlara empoze edilmediği son derece özgür bir cumhuriyet olmalı. Mesela Abbacanların, Berkin Elvanların, Ali İsmail Korkmazların özgürlük için ölmek zorunda kalmadığı, özgürlük için yaşadıkları bir cumhuriyet olmalı yeni cumhuriyet.
Kesinlikle haklısın Ozan. Yeni bir cumhuriyet IŞİD tehdidinin ülkemizde ya da dünyada olmadığı örnek bir cumhuriyet olmalı.
Elbette ki de öyle olmalı. Kızılay'da bir bomba patlayacak diye insanların korkmadığı, güvenle yaşayabildikleri, mutlu bir yaşam sürdükleri bir cumhuriyet olmalı yeni cumhuriyet.
Ebola gibi virüslerin ya da diğer sağlıksal tehditlerin ülkemizde kaos ve panik ortamı yaratmadığı yeni bir cumhuriyet olmalı.
Evet, evet. Düzgün sağlık politikalarının olduğu bir cumhuriyet olmalı herhalde.
Eşit eğitimin, adil eğitimin olduğu yeni bir cumhuriyet olmalı Ozan.
Yani eşit, özgür, adil ve bağımsız. Ve elbette ki seküler.
Elbette ki seküler. 9 Ekim Çarşamba günü 17.30'da Güven Park'ta buluşup Kuğulu'ya doğru yürüyoruz. Hep birlikte yeni bir cumhuriyet için el ele.
Evet, cumhuriyet, saltanat yok dostum, cumhuriyet.